Etraftaki illerimizden, yani Erzurum'dan Gümüşhane'ye kadar hem bir önceki bilgilendirmemizde ifade etmiştik. Zeminin altındaki yerlerde, yani bodrum katlarda ciddi bir şekilde rusubat ve su var. Yaklaşık 285 araç şu anda burada çalışıyor. Kimisi yollardaki rusubatlar alıyor. Kimisi gece yarısı itibariyle şey çekecek, bodrumlardan suları çekecek. Tüm belediyelerden, tüm il özel idarelerden tüm araçlar toplandı. Sabaha kadar non-stop çalışılacak. Yarın akşama kadar da çalışılacak. İnşallah vatandaşımıza burada büyük bir sıkıntı vermeden ki bir vatandaşımızın Murgul'da öğleden sonra kayıp olduğu bilgisi var. Buna ait çalışma da gerçekleştiriliyor. Telefon sinyali ve baz yeri veriyor ama vatandaşımıza ulaşmakta zorluk çekiyoruz. İlk baz yeri verdiği yerde ulaşmaya çalıştık. Orada bulamadık. Yeni bir baz yeri veriyor. Oraya da arkadaşlarımız bakıyorlar. Bir yansıma olup olmayacağını düşünüyorlar. İnşallah sağ salim ulaşırız. Arama kurtarma ekibimiz var. 48 kişilik bir arama kurtarma ekibini de oraya sevk ettik. Yine bunun yanı sıra diğer çalışmalarımızda aynı şekilde tüm arkadaşlarımızın gayretiyle beraber devam ediyor. Tüm kurumlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Herkes ciddi bir şekilde, canhıraş bir şekilde Arhavili hemşehrilerimize ve Murgul'daki vatandaşlarımıza bu sel afetinden en az etkilenmesi için çaba sarf etmektedirler. Arhavili hemşehrilerimize, Murgul'daki hemşehrilerimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şu ana kadar bir can kaybı bilgimiz yok. Bu sevindirici bir aramamız var. İnşallah ona da sağ salim ulaşırız düşüncesi içerisindeyiz. Tekrar geçmiş olsun. Sayın Bakan, buyurun.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Devletimiz bütün kurumlarıyla olayın üzerinde olağanüstü bir seferberlik var burada. İnşallah bu afetin izlerini en kısa sürede ortadan kaldırmak için çok büyük bir gayretle bütün kurumlarımız çalışıyorlar. Ulaşım açısından sadece Arhavi Ortaca yolunda bir sıkıntımız var. Arkadaşlarımız orada da çalışıyorlar. 30 adet köy yolundan 8 tanesinde sıkıntımız var. Yarın itibariyle bunların hepsini açacağız. Haberleşmede de mobilde hiçbir sıkıntımız yok. Sabit abonelerde kısmen de olsa sıkıntılarımız var. Mobil istasyonlarımız da bölgede yedek olarak bekletilmekte. İnşallah en kısa sürede bu afetin izlerini ortadan kaldırmak için devletimiz bütün kurumlarıyla, bütün arkadaşlarımız da olağanüstü bir gayret gösteriyorlar. Her zaman olduğu gibi yine kısa zamanda bu olayın üstesinden gelerek vatandaşımızın eski afet öncesi durumuna bir an önce döndürmek için inşallah seferberlik halinde çalışıyoruz. Can kaybı olmamamız bizim için sevindirici. Diğer bütün Olumsuz etkilerin hepsini en kısa sürede devletimiz ortadan kaldıracaktır. Buna bütün vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Buralar eski haline dönmeden de biz buralardan ayrılmayacağız inşallah. Teşekkür ediyoruz hepinize.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Efendim her iki bakan da konuştular sel bölgesinde. İlk olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıklamalarda bulundu. Hemen belirtelim, bize tekrar edelim. Bu önemli çünkü can kaybı bilgisi yok. Yani en sevindirici, biraz daha insanın yüreğini hafifleten nokta bu. Can kaybı yok ve çalışmalar da devam ediyor. Özellikle Murgul ve Arhavi bölgesinde yoğunlaşmış durumda çalışmalar değerli izleyenler. Arama kurtarma ekipleri bir kişinin kayıp olduğu bilgisini paylaştı Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı, ve arama kurtarma ekipleri de o bir kişi için 48 kişilik bir ekibin arama çalışmalarına devam ettiğini belirtti. Arhavi Ortaca yolunda sıkıntı olduğunu söyledi Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu. Onunla ilgili de çalışmaların devam ettiği paylaşıldı. Yeni açıklamalar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi hemen belirtelim. Yani son durum ne ona bakalım, görüntülerle paylaşalım. Şiddetli yağışların etkili olduğu Düzce ve Kocaeli'nde de benzer manzaralar vardı. Az önce Arhavi'den, işte Rize'den, Murgul'dan neler yaşandığını Sayın Bakanların dilinden öğrendik. Karadeniz bölgesine bakmaya devam ediyoruz. Düzce'de şiddetli yağıştan dolayı su baskınları meydana geldi. Bazı ev ve araçlar zarar gördü. Kocaeli'nde ise 18 gün önce yine sağanak nedeniyle taşan dere sele sebep oldu. Yağış sebebiyle Kartepe ile Sapanca ilçeleri arasındaki yol ulaşıma kapandı.
Hakkını helal edin arkadaşlar. Şu anda sel altındayız Düzce'de.
Görüntüler Düzce'nin Beyköy beldesi Uğurlu köyünden. Şiddetli yağışın ardından dere taştı. Su baskını cep telefonu kamerasıyla böyle kaydedildi.
Düzce sel altında. Allah'ım sen benim arabamı koru ya Rabbim. Sen evimizi koru ya Rabbim.
Bazı evlerle araçlar zarar gördü.
Hepsi 10 dakika. İçeride çıkana kadar arabayı alamadım. Bir kaya geldi, o camı kırdı. Bak farı, arabanın farı. Orada kırdı. İleri geri gitsem araba komple gidiyordu. İleri geldim. Sonra evin arka tarafı komple sel oldu.
Menfezler tıkandı. Selin sürüklediği toprak ve taşlar köy yollarını kapadı. Karayolları ekiplerinin çalışmasıyla yollar yeniden ulaşıma açıldı.
15 gün önce aynı pozisyonu yaşadık. 15 gün geçti, gene aynı şeyi yaşıyoruz. Şu anda Sapanca asfaltı gördüğünüz yer.
Kocaeli'nin Kartepe ilçesindeki şiddetli yağışta su baskınına sebep oldu.
Trafikler, bahçeler, iş yerleri, her taraf aynı.
Paçacık Deresi sağanak sebebiyle 3 hafta içinde ikinci kez taştı.
15 gün önce bunu yaşadık. Şu anda tekrardan yaşıyoruz. Yukarıdan gelen dere.
Sel sebebiyle kapanan Kartepe ile Sapanca arasındaki yol ekiplerin çalışmasının ardından tekrar ulaşıma açıldı.
Ekranlarınıza getirdiğimiz üzere Doğu Karadeniz'in büyük bölümünde sağanak etkili olurken diğer bölgelerimiz aşırı sıcak havayla deyim yerindeyse kavruluyor. Peki önümüzdeki günlerde Türkiye'yi nasıl bir hava durumu bekliyor? Sıcaklık değerleri mevsim normallerine dönecek mi? Yanıtları haberimizde.
Bir yandan kavurucu sıcaklar, diğer yandan şiddetli yağış ve sel. Hafta boyunca yurt genelinde hayatı olumsuz etkiledi. Yağışlı hava Karadeniz bölgesinde bir süre daha devam edecek.
En çok etkilenen bölgelerimiz tabii ki Doğu Karadeniz'in doğusu, yani Rize ve Artvin'in kıyı kesimleri oldu. Bugün ilk saatlerden itibaren 100 kilograma varan yağışlar tespit ettik. Bu yağışlar aralıklarla önümüzdeki bir hafta daha devam edecek diyebiliriz, ancak kuvveti biraz azalıyor.
Uzmanlar yarından itibaren özellikle Karadeniz'in doğusunda etkili olacak sağanağa karşı uyardı.
Gece saatlerinde bir yağışta bir kesilme bekliyoruz, ancak özellikle Rize, Artvin ve Giresun çevrelerindeki yağışın yarın öğle saatlerine kalmadan başlayarak yarın gece saatlerine kadar yine yer yer kuvvetli olarak devam edeceğini tahmin ediyoruz. Bugünkü kadar kuvvetli görünmüyor, ancak yine dediğim gibi yer yer 50 kilogramın üzerinde yağışlar görebiliriz.
Geçen hafta yurt genelinde mevsim normallerinin 8 ila 10 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar normale dönmeye başladı.
Bugün itibariyle artık hemen hemen yurt genelinde sıcaklıkların mevsim normalde indiğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki günlerde birkaç derecelik artış bekliyoruz, ancak bir hafta 10 gün içinde o kadar sıcak havayı tekrar görmeyeceğiz diyebiliriz efendim.